Arkadaşlar merhaba. Motorumuz bin altı yüz otuz altı beygir Opel motoru. Zincir değişimi için söktük. Şimdi size bunun sentesini göstereceğim ve bazı püf noktaları var, onları anlatacağım. Öncelikle yeni zincirimizi biz taktık. Arkadaşlar yağ pompası zincirini muhakkak değiştirelim. Bunun için karter sökülüyor. Bazı arkadaşlar karteri sökmüyor. Sadece üst zinciri değiştiriyor. Ama bu kadar işlem yapmışken bunları değiştirmekte fayda olduğunu söylüyorum. Öncelikle krankın dişlisinin burada işareti var. Görüyorsunuz. İki nokta tek çizgi buraya geliyor. Arkada aynı şekilde krankımızın kitleme aparatı var. Kitleme aparatımızı takıyoruz. İki civatayla sıkıyoruz. Eksantriğimizin yine burada eksantrik dişlimizin buradan kitlemesiyle kilitliyoruz. Altı üstü kilitledikten sonra zincirimizi söküyoruz. Bu civataları gevşetiyoruz. Zincirimizi söküyoruz. Ee, bu motorlarda aslında zincirden ziyade arızamız şuradaki dişli, kurmalı dişli. Şimdi size onu da göstereceğim. Bu kurmalı dişlimiz üstünden çıkan. Bunun içindeki yay bozuluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hareket ediyor. Normalde elle hareket etmemesi lazım. Bunu da açacağız. Bir sonraki videomuzda içini göstereceğim size. Bunun püf noktası.